Of. Of ya of. Yine yenildim. Hep yeniliyorum. Neyse kapatayım ben şu bilgisayarı. Kapanır belki birazdan, bilmiyorum çok. Kitaplıktaki bütün kitapları okudum ya resmen. Çok akıllıyım ya. Acaba annem nerede kaldı? Karnım da acıktı. Yemek mi yesem? Neler varmış? O çorbasını çok severim ben pancarı. O yüzden pancar çorbası içeceğim. Ama şimdi içmeyeceğim. Bir bakayım içeyim. Ay çok sıcak. Ay ay. Ay, dilim yandı. Çok sıcakmış bu. Ben bunu bence yerinde çok soğusun öyle alayım ben. Yerinde bırakayım ben bunu. Ay dilim yanıyor. Ay. Neyse. Hı. Acaba annem nerede kaldı? Yataklarda mı zıplasam? Piu piu piu. Ay. Kanatlarım yüzünden oluyor galiba. Tabii şeytanım. Kanatlarım olacak. Neden ben uçamıyorum acaba? Böyle uçamıyorum mesela annem gibi. Annem çok güzel dağlardan uçabiliyor. Piu diye yere kalıyor ama çok tatlı annem de ya. Acaba ben daha 6 yaşında olduğum için böyle. Ya annem bana dışarı çıkma demişti. Çıkmasam mı çıksam mı? Ama çok sıkıldım. Aa yavru domuz. Daha çok küçüğüm ben ya. <clears throat> Merhaba yavru domuz. Nasılsın? Ay dur bekle, ben sana havuç getireyim. Havuç seversin sen. Ama ya beni ısırırsa. Neyse ya. Bir şey olmaz. Havuç. Hop aldım hepsini. Açık yesem mi ki? Birazcık yesem mi? Yok ya. Hop hop. Evimize hırsız girmesin. Ha, neredesin yavru domuz? Hey. Yavru domuz. Benimle oyun mu oynuyorsun? Yavru domuz. Ay. Korktum bir anda. Ay yavru domuz gitmiş. Nereye gitti? Ya.
Ya ama ya. Ev nerede? Ay! Ah! Ah! Ne oldu öyle? Ay! Üstüm sırılsıklam oldu. Gece oluyor. Hemen eve gitmeliyim. Galiba şuradaydı. Ay! Zombicikler yiyecek beni, zombicikler. Ay. Ay! Ay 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 ay. Neredeydi ev? Neredeydi ev? Aa, aç kardeş. Ay, ay duyamam, duyamam. Duyamam. Ay. Aa, çok korkuyorum. Ay, ay zombicikler yiyecek beni. Ay zombicikler, zombicikler, zombicikler. Yemeyin beni, yemeyin. Ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay. Çok çok soğukmuş. Dondum. Ay, ne yapsam? Kitap mı okusam? Ama hepsini okudum. Bilgisayardaki bütün oyunları da yapamıyorum ki. Aa. Anam. Ay ay. Çok korkuyorum. O sen şeymişsin. Aa, değilmiş. Demek bunu istiyorsun ha? <laughs> Seni evime çekeceğim. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Gel buraya. Hadi gelsene. Neyse kal sen orada. <clears throat> Aslında seni besleyebileyim ama neyse. Annemi bekleyeceğim. Annem nerede kaldı? Peki abi gitmişti en son. Yatsam mı? Ay yatağım. Yatmak istiyorum. Çok korkuyorum. Evet, bu küçük kız ne yapacak? Annesi gitmiş bu küçük kızın bakkala ama geri dönmüyor. Bu kız ne yapacak? Buna hemen bir çare bulmalı. Ay, ne yapacağım şimdi?
Çok korkuyorum var ya. Annem de yok. <gasps> Creeper. Creeper. <gasps> Beni öldürecek, patlayacak. Pum diye. Evime geçeceğim ama evimi ya patladıysa. Şuradan bakayım ben. Öldürmeye çalışacağım. Annemin zırhlarını falan giyersem belki beni öldüremez. Yay. Bu neymiş? Ölmeme totemiymiş. Ben bunu almayayım. Kıyılırsa falan annem bana bay. Ama nedense yok. Neyse. Kıyıtalım da onu öldüreyim. Paint nasıl kullanılır ben bilmiyorum ama. Annem azıcık öğretmişti bana. Şeytanım ya. O yüzden öğretti. <laughs> Oy. Çok zormuş kullanmak. Çok ağır. Uy. Ay. Düşüyor. Ay. Ay ay ay. Ay ay. Ay çok ağır. Creeper'ı ben nasıl öldüreceğim? Creeper, Creeper. Aa. Ay, ay, ay. Ay, çok ağır. Ay. Öldürdüm. Gördünüz mü? Öldürdüm. Ay yavru domuz. Yavru yavru yavru. Gel bakalım buraya. Seni besleyeceğim. Ama bana kalmadı. Nereye gidiyorsun? Beni bıraktı. Kötü domuz, kötü domuz. At kardeş. At acaba elma mı versem? Elmamız var mıydı bizim? Hemen bakayım. <clears throat> Bir bakayım, bir üzerine çıkayım. Ay, ay, ay. Aa, bak beni sevdi. Canım benim. Hey, at kardeş. At kardeş. Tamam tamam, iniyorum iniyorum. Kızma bana hemen. Ne oluyor ya? Ay, çiçekler geliyor. Ay. Anneciğim nerede kaldın ya? <laughs> Anneciğim nerede kaldı? Küçük kız annesini beklerken çok ağladı ve uyuyakaldı. Bakalım videonun sonunda ne olacak? Yani final bölümü gelecek mi? Hemen bekliyoruz. Final bölümünü istiyorsanız eğer ki 5 like atmalısınız. 4 de olur. O zaman birazcık da kızı izleyelim. Ay annem. Ay az önce uyuyakalmışım biraz. Ay kestiydim ya.
Ay çok değişik. Hop. İhtiyaç olmayanlar diyor. Koyun pak için tesyalar yiyecekler. Ha, yiyecekler. Benim karnım biraz acıkmış olabilir. Bir bakayım. Soğumuş mu acaba çorba? İçeyim bir tane. Ay yanlışlıkla bastım. Hemen şu kılıcı koyayım yerine. Annem gelebilir hemen. Ay korkuyorum annemden. Baya. Annem bana bir tane de görev vermişti ama bir deneyim ben şunu şimdi. Ay çok kaynar. Çok kaynar. Ay çok kaynar. Ay. Kurabiye yiyelim daha iyi. Nom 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 nom. Kurabiye canavarı yiyeyim ben. Elma mı ye desem? Yok ya, elma haberleri çıkmıştı en son. Ay çok korkunç. Bilgisayarıma bakayım ben bir tane. Televizyon gelecekti bizim buraya ya. Bir gelmedi gitti var ya. Şöyle hemen oyun oynayayım ben. Hayır, hayır zombi gelme. Hayır, Minecraft, hayır. Ay, creeper. Ay, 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 ay. Kaç. Kaçtın mı? Bakayım. Ay, bakamayacağım, bakamayacağım, bakamayacağım. Öldüm, ben öldüm. Ölmüş, ölmüşüm. Yine mi ya? Neyse azıcık da araba oyunu oynayayım. Bakayım nasılmış araba oyunları. Bir saat sonra. Of çok uykum geldi ya. Ama şu anda uyuyamam. Şu anda sabah. Ay çok korkuyorum ya hala. Annem neden hala gelmedi? Annem bana bir iş vermişti. Doğru doğru. Onu yapacağım. Ne yapacaktım ben? Bunu hatırlamalıyım. Ne yapacaktım ben ya? Ne yapacaktım?
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın videolarımıza. Bu bölümün gelmesini istiyorsanız devamını aşağıdan 4 like atmanız gerek. Bu arada arkadaşlar ben bu Minecraft şeysini daha yeni başladım. Çok kötü olabilir. Çok özür diliyorum sizlerden. Yani ikinci bölümünü istiyorsanız dediğim gibi yani 4 like'ın, hatta bakın şöyle bir şeyler geldi. Bir de arkadaşlar kurabiyemiz. <laughs> Neyse arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada abone olunca bildirimleri açmıyorsunuz bakın. Açın ha. Öyle olur mu ya? Bildirimlerden hemen haberdar olursunuz. Hadi bay bay. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sonuna kadar gelenler için kurabiye benden. Atıyorum bakın. Atıyorum, tutun. Dur nasıl? Nasıl ya? Durun arkadaşlar. Neyse atayım ben size. Fiu. Yersiniz bunları ha. Tamam mı? Yerde kalmasın bunlar. Nimet nimet. Hadi bay.